Herkese günaydın. Bol kazançlı, sağlıklı, güzel bir gün dilerim. Şimdi dün çok sayıda paladyumu da analizlere eklememi isteyen mesaj aldım. Ayrıca Aydın Bey'den de dün bir süper teşekkür alınca artık paladyumu da bu analizlere eklemek gerekti. Ve bugün paladyumla analizlere başlamak istiyorum. Şimdi paladyumda şöyle bir algı var. Bakın 2020'deki bu pandemi sürecindeki yaşanan düşüş sonrasında altın ve gümüşte yaşanan o yükselişin paladyumda gelmediği ve dolayısıyla yatay bir bant içinde hareket etmeye başladığından dolayı paladyumda daha güçlü yükselişlerin gelebileceğine yönelik bir düşünce var. Fakat tabi buna 2020'den öncesine gidip baktığımız zaman aslında durumun pek de öyle olmadığını görüyoruz. Bakın burada 2016 yılında bir dip yapıyor paladyum. 454 seviyesindeki dibinden sonra bir yükseliş süreci yaşanıyor. Şimdi bu bölgeyi bir ölçmemiz gerekiyor öncelikle. Bu dipten başlayan yükseliş yukarıda 3433'lere kadar devam ediyor. Ve burada 2016 yılından başlayan bu yükselişin %656'ya ulaştığını görüyoruz. Oysa buna gümüşten baktığımız zaman bir kere öncelikle 2020 yılındaki bu pandemi sürecinde yaşanan düşüşün 2016 dibinin de altına indiğini görüyoruz. Oysa paladyuma baktığımızda 2016'daki dibi 454'te olmasına rağmen paladyumun düştüğü seviye sadece 1500 oluyor. Dolayısıyla çok güçlü duran bir paladyum zaten takip ediyoruz. Ve bugün aslında paladyumun ulaştığı yere gümüş ulaşmaya kalkarsa 22 dolarlarda değil 107 dolarlarda, 100 doların üstünde fiyatlanması gerekiyor. Dolayısıyla aşırı fiyatlanmış bir paladyum var gümüşle kıyaslandığı zaman. Keza altınla da öyle. Ayrıca bakın burada 2011 yılında görülen tepe bölgemiz var. Bu tepesi de 910 seviyesinde. 910'dan 1875'lere şu an fiyatlamış durumda. Gümüşe dönüp baktığımız zaman gümüşün 2011 yılındaki tepesi 50 dolarlarda. Dolayısıyla gümüşün gene paladyuma göre çok daha ucuz olduğunu şu an görebiliyoruz. Altında ise 2011 zirvesi şu an için fiyatlanıyor diyebiliriz. Buradan platine baktığımız zaman da gene 2011 zirvesinden çok daha aşağılarda olduğunu görürüz. Dolayısıyla bu açıdan baktığımızda gümüşün ve platinin altın ve paladyuma göre daha düşük fiyatlarda olduğunu söyleyebiliyoruz. Dolayısıyla dün altın, gümüş, platin üçlüsünden bakmıştık. Bugün paladyumu da buna eklediğimiz zaman gene aslında gümüşün en zayıf kalanlardan Sonrasında da platinin zayıf olduğunu söyleyebiliyoruz. Altın ve paladyumun da oldukça güçlü durduğu bir süreci takip ediyoruz. Eğer bir portföy veya bir sepet oluşturacaksak burada gümüş ve platine öncelik vermek çok daha sağlıklı olabilir. Ancak lütfen unutmayalım, platinin de gene sığ bir piyasa olmasından dolayı, çok volatil hareketler yaptığından dolayı riskini lütfen göz ardı etmeyelim. Şimdi burada paladyumun bir kısa vadeli görünümüne bakmak istiyorum. Hatta burada saatlik grafiklere kadar inelim. Şurayı bir sıfırlayalım. Bakın burada geçmişten gelen 1844-1816 destek bölgesi var. Dün akşam itibariyle bu 1844'ü çalıştırmış durumda destek olarak ve şu an bir yükseliş başlamış durumda. Burada da direnç olarak karşımıza çıkacak şurada bir konsolidasyon alanı var. 1875 ve 1893 bölgesi burada önemli olacak. 1893 üstünde kapanışlar gördüğümüz takdirde şu yükselişin bir düzeltmesi yapılmış ve bir önceki dipten daha yüksekte bir dip oluşturmuş olacak ve buradan gelen alımların da şu 1946 tepesini geçen bir yükselişi bize işaret edecek. Burada da 4 saatlik grafiklere tekrar dönersek bakın geçmişten gelen bir düşüş trendi söz konusu. Dolayısıyla burada 1946'nın geçilmesi yükselen dipler, yükselen tepeler şeklinde bu trendin de kırılmasına neden olabilir. Bu aşamada da geçmesi gereken direnç bölgesi 1985. 1985 geçildiği takdirde paladyumun da bir dip çalışmasını yapıp yükselişe başladığı bir süreci görebiliriz. Ancak dediğim gibi uzun vadeli grafiklerden baktığımızda da biraz fazla fiyatlanmış, aşırı fiyatlanmış bir paladyum olduğunu da lütfen unutmayalım. Bugün içinde de takip edeceğimiz direnç bölgemiz 1893 olacak. Şimdi buradan bir gümüşe geçelim. Gümüşte hatırlarsanız 22 dolar seviyesi kritik olacak demiştik. Dün tam da bu 22 dolardan bir tepki almış durumdayız. Burada da bakın şöyle bir dalga hareketi takip edebiliriz. Şu düşüş sonrasında 22.60'lara kadar olan bir yükseliş ve buradan tekrar 22 dolara kadar olan bir düşüş süreci izledik. Şimdi bunun yükselişe dönebilmesi için yukarıdaki şu 22.60 direncinin kırıldığını görmemiz lazım. Aksi takdirde düşen tepeler, düşen dipler şeklinde buradan tekrar bir satış gelmesi söz konusu olabilir ve bu sefer de 22 doları kırdığımız bir süreci takip ederiz. Bu noktada da aşağıda bakın şu yükselişin, şuradaki şu son yükselişin %61.8 seviyesinin geçtiği 21.67-21.56 bölgesi önemli olacak. Bu bölgeye kadar olan düşüşler gene bu yükselişin düzeltmesi olarak kalır. Ancak 21.56'nın kırılması yükselişin sonlandığı ve Satışların derinleştiği bir süreci bize gösteriyor olacak. Dolayısıyla bugün içinde 22.60 yukarı kırılıp yükselişe mi geçiyoruz yoksa 22'yi kırıp düşüşe mi dönüyoruz? Bunu takip ediyor olacağız. Buradan bir ons altına geçelim. Ons altın şu son yükselişin %50 seviyesini aslında fiyatlamaya devam ediyor. Burada bir yatay hareket söz konusu. Aşağıda takip edeceğimiz destek bölgemiz 1768-1765 bölgesi. Direnç olarak da yukarıda 1780-1778'i takip edeceğiz gün içinde. 1780 kırılacak olursa yükselişler, aşağıda 1765 kırılacak olursa da bakın şu son yükselişin %61.8 seviyesinin de geçtiği 1763-1759 bölgesi önemli destek bölgemiz olacak. 1759 kırıldığı takdirde yükselişin sonlandığını ve tekrar piyasanın satışa döndüğünü söyleyebileceğimiz bir süreci takip ediyor olacağız. Buradan altın gümüş rasyosuna geçelim. Altın gümüş rasyosunda şu son düşüşün %50'sini geri almış durumda ve buradan tekrar bir satış süreci takip ediyoruz. Burada önemli olacak gün içindeki destek bölgemiz 78-87, 78-68 bölgesi var. Bu bölgenin kırılması bakın şu hareketi gündeme getirecek. 76-85'ten başlayan yükseliş bir tepe yapıyor. Sonrasında bir önceki dipten yukarıda bir dip ve yeni bir yüksek tepe yaptıktan sonra eğer aşağıda 78-68'i kıran bir düşüş takip edersek tekrar altın ve gümüşün değer kazanmaya başladığı, yükselişlerine başladığı bir süreci bize gösteriyor olacak. Aksi takdirde yukarıda öncelikle bir 80-10 direnci karşımıza çıkıyor. Bunun da üstünde esas bakın şu düşüşün %61.8 seviyesi 80-88'den geçiyor. Bu bölgenin üstünde kapanışlarda altın ve gümüşte satışların sertleştiği bir süreci bize gösteriyor olur. Ancak bugün tabi tekrar söylüyorum, aşağıda 78-68'in kırılması da pozitif bir görüntü olacaktır. Buradan şimdi hızlıca bir platine geçelim. Platinde dün görünümün biraz bozulduğundan bahsetmiştik. Şu 1053'e kadar olan yükseliş sonrasında yükselişin %61.8 seviyesini kırdığını ve bakın dün de burada bu bölgeyi direnç olarak çalıştırıp tekrar satışlar geliyor. Dolayısıyla burada satışların biraz aşırıya kaçtığını konuşmuştuk. Burada bugün için takip edeceğimiz destek bölgemiz gene dün belirlediğimiz şu ara destek bölgesi 980-975. Aynı zamanda bakın şu yükselişin %78.6 seviyesinin de geçtiği bölge. Dolayısıyla 975 altı kapanışlar tekrar 957'lere doğru satışların derinleştiği bir süreci bize gösterebilir. Yukarıda da takip edeceğimiz önemli direnç bölgemiz 1006. 1006 üstünde kapanışlarda şu son düşüşten daha güçlü bir yükselişin geldiğini, alımların güçlendiğini bize gösterecek ve 980-975 bölgesinde bir dip yapıp tekrar piyasanın yükselişe döndüğünü takip edeceğiz. Ancak burada 975'in kırılmadığını görmemiz lazım. Bu bölgenin destek olarak çalışması lazım. Şimdi buradan hızlıca bir gramlara geçelim. Haftalık grafiklerden bakıyoruz gramlara. Burada bu hafta kapanışının 13.40 üzerinde gram gümüşün gerçekleşmesi çok sağlıklı bir hareket olacak. Tabi dolar Türk lirasında herhangi bir hareket olmadığı için sadece onslara bağlı hareketler görüyoruz. Bu 13.40'ın altına inmesi de aşağıda 12.66 12.35 destek bölgesini gündeme getirecektir. 12.35 korunduğu sürece yönün yukarı olduğunu söyleyebiliyoruz. Buradan gram altına geçelim. Gram altında da bakın 1058 bu Aralık ayındaki tepe noktasını destek olarak şu an için çalıştırıyor. Bu hafta kapanışı 1058 üstünde olduğu takdirde burada da yükselişlerin devamını ve şu kısa hedefimiz olan 1147'lere doğru yükselişlerin gelebileceği bir süreci takip ediyor olacağız. Evet, bugün de altın, gümüş, platin ve paladyumdan bu kadar diyelim. Yeni analizler ekledikçe videoların biraz süresi uzamaya başlıyor. Umarım bu videolar sonuna kadar izlenir, takip edilir. Aksi takdirde kanala zarar vermeye de başlıyor bu uzun videolar. Çünkü video ne kadar uzun olursa o kadar kısa izlenmeler olduğunda YouTube'da videonun beğenilmediğini düşünerek daha az insana göstermeye başlıyor. O yüzden izleme sürelerinizde çok önemli olduğunu hatırlatmak istedim. Evet, bugünlük de bu kadar diyelim. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.